İlbilge Özsu Nebioğlu, Uşak Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi öğretim üyesi. İnsan hareketi ve antrenman bilimi üzerine yıllardır çalışıyor. Yaşlılık ve hareket konusunda akademik çalışmalar yürütüyor. Koronavirüs krizinde evlerde hareketsiz kalan yaşlı yurttaşlarımızın uğradığı fiziksel kayıpları ve bu sorunların nasıl çözülebileceğine ilişkin önerilerini bir uzman görüşüyle paylaşıyor.
Bugünün yaşlı bireylerinden söz ediyoruz ama e, şu anda genç olan fakat ileride bu dönemi yaşayacak olan hepimiz gibi bir noktaya dikkati çekmekte fayda var. O da şu: bizler yaşlılık sürecinde harekete başlıyor isek belki de çok geç kalmış olabiliriz. Ama konu kesinlikle burada ben tamam artık belli bir yaşa ulaştım, bundan sonra hareketten uzak kalmalıyım noktasına kişiyi taşımamalı. Çünkü ne yaparsak yapalım, eğer hareket ediyorsak ve bunu düzenli hale getiriyorsak istediğiniz hareketi yapabilirsiniz. İstediğiniz yaşta başlayabilirsiniz. Mutlaka kazancı olacaktır. Size olumlu bir getirisi olacaktır. Ama e, bizler çocuklarımızı ya da yaşlı bireyler için konuşalım, torunlarımızı mutlaka egzersize yönlendirmeliyiz. Bu ne demek? Neden buraya dikkat çekiyoruz biz spor bilimcileri olarak? Çünkü çocuklar eğer ergenlik çağından on dokuz yaşına kadar patlayıcı niteliği yüksek olan egzersizler. Mesela bunlar neler? Çok yukarıya doğru yüksek e, sıçramaları ve koşu gibi soluk soluğa, çok yüksek soluk soluğa kalınan şiddeti yüksek egzersizler gibi egzersizler, mesela takım sporları gibi, futbol, basketbol gibi e, sporları yaparlarsa düzenli olarak ergenlik döneminde bu çocuk bu sporu diyelim ki yirmili yaşlarında bıraktı. Fakat bu elde ettiği kazanımlar elli yaşından sonra, kırk yaşından elli yaşından sonraki yaşlarına yatırımdır. Kemiklerinin içi yaşlılık sürecinde daha dolgun olarak başlayacak demektir. Dolayısıyla yaşlılık sürecinde ben egzersiz yapmaya devam etmek istiyorum. Araya işte on beş yıl girdi, yirmi yıl girdi, otuz yıl girdi belki. Ben tekrardan devam etmek istiyorum dediğinde daha sağlam, yani akranlarına göre daha sağlam kemikleriyle, daha sağlam hareket sistemiyle, iskeletiyle tekrardan devam edebilir, başlayabilir, iyi bir başlangıç yapabilir. Bunlar güzel kazançlar olacaktır. İleriye dönük olarak çocuklarımıza ve torunlarımıza yapacağımız güzel yatırımlar. Ama eğer bizler kırklı yaşlar, elli yaşların üzerinde, altmış yaşların üzerindeysek bizim için uygun olan yapabildiğimiz egzersizlerle başlamalıyız.
Hedef konulması antrenman biliminde birinci öneme sahip. Çünkü kişinin ne istediği, egzersiz programından ne istediği önemli bizler için. Ancak yaşlı bireylerimiz evde hareketsiz bir dönem geçirdiler. O nedenle bu dönemi en kısa süre içerisinde harekete çevirecek canlarının ne istediği, ne bakmak lazım. Yürümekten hoşlanıyorsa düzenli yürüyüşler, koşudan hoşlanıyorsa, daha önce spor geçmişi varsa koşu egzersizleri. Ben oturduğum yerden kalkmakta zorlanıyorum. Oturduğun yerde egzersizler. Yatıyorum, engelim var, kalkamıyorum. Yattığın yerde egzersizler. Her türlü hareket, hareketin içinde olma yaşlı bireyler için oldukça önemli. O yüzden şu hareket yapılmalı, bu kadar tekrarla yapılmalı. Bunlar için otoritelerin net olarak belirlediği herhangi bir çalışma yok.